Merhaba arkadaşlar, şimdi size kendi çalışma masamı tanıtacağım. Çalışma masamın çalış-, çalışma masamın e, ilk olarak bütününü göstereceğim sizlere. Hmm. Şu çekeyim, böyle bir çalışma masam var arkadaşlar. Siz böyle kafanızda şey yapabilirsiniz. Bu şekil. Şöyle. Hmm. Bu şekil. Şimdi yanına gidiyoruz. Hmm, bu görüntüyü bir de ranzadan çektim. Şu an ranza üstündeyim. <laughs> Her neyse artık gidelim yanına. Evet, burada benim resimlerim var dolabın üstünde. Buna geldiğimizde şöyle bir dolabım var. Açıyorum içine. Böyle. Buradan buraya it, buraya kadar Neven, Şirin ve şu seriden kitaplarım ve Çalsana Peri'nin hikaye kitaplarım var. Ansiklopedilerim, İngilizce ansiklopedi falan var. Burada özlü sözler yazdığım yapraktan defterim var. Karnım. Ee, burada da şeyim var. Ee, hikaye kitaplarım var yine de en sevdiğim. Ee, buraya geldiğimde şu, şunu kapatalım. Buraya geldiğimde de şeylerim var burada. Ee, bu deodorantım var. Oje silim var. Ee, argan özlü krem var. Nivea'nın iki tane, biri vişneli, biri de kayısılı var. Hmm, dün aldım bunları.
Su gelmiyor değil mi ya balkon camınızda?
Hmm. Ee, şöyle ojelerim var. Bir şekil. Arka tarafta da var. Yan tarafa geçtiğimizde kalmaya giderken kullandığım şeylerim var. Diş yeri falan var içinde. Böyle odamın altına indiğimde ve öğretmenimin hediye ettiği bir fotoğraflık var ve kalem kutum var benim. Ve kalemlik diyebiliriz. Şöyle bu bunlarla birlikte çıktı. Çok iyi kalem. Barbie, Barbie, Barbie kalemi. Şunu, şu kalem bununla birlikte çıktı arkadaşlar. Ve yani bu şekilde bir şeyim var. Silgi bu şekilde açılıp kapanabiliyor. Ve o silgiyle pislik şeyi çıkartıyorsunuz ya hani. Onu bu işte arkadaşlar bir şekilde bir şekilde böyle yapıyorsunuz, sürdürüyorsunuz. Yok ediyor. Ama onunla uğraşacak vaktimiz yok. Yani benim vaktim yok. Ee, diğer tarafını çevirdiğimde bundan da açılıp kapanan var. İki ince ucum var. Böyle. Küpem var burada.
Ee, bu şekilde kapatıyorum. Koyuyorum. Sonra çekmeceme geçtiğimde şöyle iki sticker'ım çıkıyor. Stickerların içinde kalpli stickerlarım var. Ve e, şöyle kır kafalı sticker'ım var. Hmm, kremim var. E, e, ıslak mendil ve peçete var. Ve cüzdanım, e, kokulu defter ve makas var. Böyle taburem var. Şuraya geçtiğimde e, günlük puzzle'ım var. Ve görüşürüz arkadaşlar.